TÜİK şubat ayı enflasyon rakamlarını açıkladı bu arada. Enflasyon aylık %4,53 olurken yıllık bazda %67,07 olarak gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan fiyat istikrarı sağlayıp enflasyonu düşürecek büyüme odaklı ekonomi programı ile ilgili gereken adımların atıldığına dikkat çekti. Olumlu etkileri yıl sonuna doğru hissetmeye başlayacağız diye konuştu. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de yerel seçim sonrası vergilerin artacağına ilişkin iddialar vardı. Net bir dille yalanladı.
Fiyat istikrarı ve anti enflasyonist yaklaşımdan taviz vermeden büyüme odaklı ekonomi programımız doğrultusunda gerekli adımları atıyoruz ve atacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kritik ekonomi mesajlarını Marmaris'te sivil toplum kuruluşları ve kanaat önderleri ile buluştuğu yemekte verdi.
Piyasa gerçeklerinden kopuk bir şekilde fahiş fiyat artırarak insanımızın lokmasına göz dikenlerle mücadelemiz sürecektir.
Erdoğan, ekonomide büyüme hedefinin süreceğine dikkat çekerken enflasyon düşüşü için de yıl sonunu işaret etti.
İnşallah yıl sonuna doğru uyguladığımız politikaların olumlu etkilerini somut olarak hissetmeye başlayacağız.
Şubat ayı enflasyonu aylık %4,53, yıllık %67,07 olarak açıklandı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ise son rakamları değerlendirdi.
Bugünkü enflasyon rakamı son 12 ayın enflasyon rakamıdır. Önümüzdeki 12 ay enflasyon düşecektir. Enflasyonu aşağı çekmenin bütün koşulları şu anda hazırlanıyor. Kalıcı bir şekilde.
Seçim sonrası vergilerin artacağı iddialarına da nokta koydu.
Genel KDV oranlarında artış olmayacak. Kurumlar vergisi genel oranında artış olmayacak. Gelir vergisi oranlarında genel bir artış olmayacak. Motorlu taşıtlar vergisine ilişkin yeni bir düzenlemeyi hiç aklımızın ucundan bile geçirmedik. Kur korumalıdan çıkışı bile biz kademeli yapıyoruz ve piyasayı bozmadan.